Bekleyin bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar.
Ya girmeyelim.
Bir saniye arkadaşlar.
Girmeyelim.
Biraz
Geriye doğru açılabilir miyiz? Geriye doğru. Arkadaşlar açılabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar çıkalım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çekiyoruz Sayın Bakanım.
Enflasyon bu sene Mayıs ayında %75'le zirveyi buldu. Şu anda Ağustos ayı itibariyle enflasyon %52'ye düştü. Önümüzdeki aylarda kalıcı bir şekilde düşmeye devam edecek. Yani enflasyonda kalıcı, belirgin bir düşüşün içindeyiz. Bizim Merkez Bankamızın açıkladığı bir tahmin bandı vardı. O tahmin bandının üst kısmı %42 idi. Bu sene muhtemelen Merkez Bankamızın tahmin bandının üstüne yakın bir noktaya enflasyonu çekmiş olacağız. Gelecek senede yine bandın orta noktası olan %17,5 gibi, yani en azından orta vadeli programda öyle öngördük. Ondan sonraki yılda tek hane. Tekrar %10'un altına. Dolayısıyla enflasyonda yani düşüş patikası bu çerçevede. Dezenflasyonu desteklemek için, yani enflasyonda düşüşü desteklemek için bütçede disiplini sağlamamız lazım. Deprem nedeniyle ağırlıklı olarak geçen sene ve bu sene bütçe açıkları %5 civarı. Milli gelire oran olarak tabii. Büyük açık. Şimdi biz bu açığı önümüzdeki sene %3 civarına, daha sonra da %3'ün altına. Zaten AK Parti hükümetlerine bakarsanız 20 yıllık geçmişine ortalama bütçe açığının milli gelire oranı %2,4. Dolayısıyla depreme rağmen tekrar harcama disiplinini sağlayarak biz bütçede disiplini başaracağız.
Son 20 yıla bakarsanız Türkiye'de cari açığın milli gelire oranı %3,8. Bu sene biz bu açığı %1,7'ye düşürdük. Önümüzdeki 3 yıl boyunca da %1 ile 2 arası bir tahmin öngörüyoruz. Orada tutacağız. Bu düzeyde cari açık sorun değil. Çünkü bu düzeydeki cari açıkla biz hem dış borcun milli gelire oranını aşağı çekebiliyoruz, hem de rezerv birikimine gidebiliyoruz. Dolayısıyla sürdürülebilir cari açıkta bu sene ve önümüzdeki senelerde bir sorun öngörmüyoruz. Peki programın çerçevesi bu. Yani programın özü sürdürülebilir yüksek büyümeye doğru bir altyapı oluşturmak. Bunun için enflasyonu tek haneye düşürmek, bütçe açığını Maastricht kriterleri çerçevesinde %3'ün altına çekmek, cari açığı sürdürülebilir bir patika yani %2,5'un altına çekmek ve bunun sayesinde de şu anki sıkıntıları geride bırakmak. Milletimizin karşı karşıya olduğu en önemli sıkıntı alanı tabii ki hayat pahalılığı, yani enflasyon. Dolayısıyla bu program esas itibariyle enflasyonu kalıcı bir şekilde aşağı çekecek bir program. Tabii enflasyonun düşmesi demek fiyatların düşmesi demek değildir. Yani diyelim ki bu ürünün fiyatı, basitleştiriyorum, 10 liraysa ve gelecek sene 11 liraya çıkarsa %10 enflasyon var demektir. Çünkü 10'dan 11'e çıktı. Bir sonraki sene yani birden 11 liraya değil de 10,5 liraya çıksa o zaman enflasyon %5 oluyor. Ama fiyat artmaya devam ediyor. Dolayısıyla enflasyonda düşüş demek fiyatlardaki artışın yavaşlaması demektir. Artış hızındaki yavaşlama demektir. Olaya o şekilde bakmakta fayda var. Peki bu program çalışıyor mu? Bir yıldır uyguluyoruz. Geçen sene Eylül ayında programı açıkladık. Önemli hedeflerimizden bir tanesi cari açığı daraltmaktı hatırlarsanız. Cari açığı sürdürülebilir bir düzeye çekmek. Geçen sene ortasında cari açık 50 milyar doların üzerinde. 60 milyar dolar civarı.
Bu sene Temmuz ayı itibariyle cari açık 19 milyar dolara düştü. Milli gelire oranı da Haziran ayı itibariyle %2 civarına düştü. Ama yılın sonunda biz %1,5 ile 2 arası bir cari açık öngörüyoruz. %1,7 diye programa yazdık. Dolayısıyla biz cari açıkta hedefimizden çok daha iyi bir noktadayız. Cari açığı sürdürülebilir bir noktaya şu an itibariyle çekmiş durumdayız. Dolayısıyla memleketin dış açık sorununu şimdilik kalıcı olarak değil, şimdilik sağladık. Bunu kalıcı halde bu seviyelerde tutup daha aşağılara çekmek için yapısal dönüşüme ihtiyacımız var. Yani sanayide dönüşüme ihtiyacımız var. Bütün diğer alanlarda dönüşüme ihtiyacımız var. Diğer önemli bir konumuz rezerv konusu. Geçen sene program öncesi 98,5 milyar dolar civarında brüt rezervimiz vardı. Bu rezervi biz yaklaşık 58 milyar dolar arttırıp 156 milyar dolara çıkarttık. Uluslararası tanımlara göre artık Türkiye rezerv yeterliliği sağlamış durumda. Tabii bu dönemde önemli tartışmalardan bir tanesi swap hariç rezervlerdi. Swap nedir diye merak ediyor olabilirsiniz. İşte bankalardan Merkez Bankası diyelim ki geçici olarak döviz alıp onun karşısına TL verince bu bir swap işlemi oluyor. Şimdi net rezerv, swap hariç net rezerv eksi 60,5 milyar dolardı. Swap hariç net rezervleri son 12 ayda 90 milyar dolar arttırdık ve Türkiye'nin rezerv sorununu bu anlamda çözdük. Yani artık rezerv konusu bir endişe kaynağı olmaktan çıktı. Türkiye'nin şu anda net rezervi swap hariç 30 milyar dolar civarı. Diğer önemli bir konu veya önemli bir hedefimiz kur korumalı mevduattan çıkış. Kur korumalı mevduat, devlet şöyle bir taahhütte bulunmuş. Vatandaş parasını Türk lirasında tutsun bankalarda. Ama eğer liradaki değer kaybı bankanın ödediği faizin üzerine çıkarsa o farkı da devlet taahhüt etmiş.
Bu önemli bir belirsizlik kaynağı, önemli bir koşullu yükümlülük olarak karşımıza çıkıyor. Bir de dezenflasyon sürecinde dediğim gibi bizim liralaşma stratejimiz var. Çünkü biz liranın faizini yönetebiliyoruz, belirleyebiliyoruz. Yani hani bir aktarım mekanizması var para politikasında. Onun etkili olabilmesi için lira ağırlıklı bir sistem oluşturmamız lazım. Dolayısıyla kur korumalı mevduattan çıkış bizim için bir hedef. Son bir yılda yaklaşık 98 milyar dolar kur korumalı mevduatta düşüş oldu. Epey mesafe kat ettik. Yani Eylül başı itibariyle kur korumalı mevduatın bakiyesi 46 milyar dolara düştü. 144 milyar dolardan. Biz piyasaları bozmadan önümüzdeki aylarda peyderpey bu bakiyenin daha da düşeceğini ve kur korumalıdan ülkemizin çıkışını öngörüyoruz. Burada da epey bir mesafe kat ettik. Bakın, Türk lirasının toplam mevduat içerisindeki payı geçen sene %32 civarı idi. Şu anda %53 civarına çıkmış durumda. Bir yılda muazzam bir başarı var. Yani Türk lirasına vatandaşımızın ve uluslararası aktörlerin güveni arttı. Dolayısıyla bir taraftan cari açık azaldı, bir taraftan KKM'den çıkıyoruz, bir taraftan rezerv biriktirdik, bir taraftan da liraya güveni tekrar tesis ediyoruz. Dediğim gibi 20 yıllık ortalamalara bakarsanız Türkiye'nin bütçe açığı milli gelire oran olarak %2,4. Fakat deprem etkisiyle, geçen sene EYT etkisiyle, geçen sene tedbir almazsaydık bütçe açığı uzun vadeli ortalamanın 5 katına çıkıyordu. Ama Türkiye böyle bir bütçe açığını yönetemezdi. Dolayısıyla biz ne yaptık? Geçen sene tedbir aldık. Evet, geçen sene harcamaları kontrol altına aldık. Deprem hariç ve bazı vergileri artırmak zorunda kaldık. Ama bunu yapmasaydık enflasyon çok farklı seviyelerde olabilirdi. Çok daha yüksek seviyelerde olabilirdi.
Dolayısıyla biz aldığımız tedbirlerle bütçe açığını kontrol ediyoruz. Geçen sene bütçe açığı %5,2. Ama bunun 3'te 2'si deprem kaynaklı. Yani bütçe açığı %5,2 ise bunun 3,6 puanı depremden kaynaklandı. Dolayısıyla deprem etkisi azaldıkça, bu sene de deprem etkisi yüksek, İnanıyoruz ki bütçede düzelme devam edecek. Tabii vatandaşımız bizde kamuda disiplin istiyor, tasarruf istiyor. Bu konuda önemli adımlar attık. Şöyle, son 10 yıla bakarsanız deprem hariç Yüce Meclisimizin kabul ettiği bir bütçe var. Bir de gerçekleşen bir bütçe var harcama anlamında. Genelde 10 yılın ortalamasından bahsediyorum. 10 yıl boyunca deprem etkisi hariç ortalama yıllık bütçedeki sapma, yani başlangıç ödeneğine göre gerçekleşme ortalama %9,1 daha yüksek çıkmış. 10 yıllık bir ortalama. 2024 yılında tesis ettiğimiz bütçe disipliniyle, harcama disipliniyle, harcama kontrolüyle, ayrıca tasarruf tedbirleriyle başlangıç ödeneğine göre sapma ondan önceki, yani 2024'ten önceki 10 yıllık ortalamanın onda biri bile değil. Dolayısıyla geçen sene ve bu sene attığımız adımlarla bütçe harcamalarında kontrolü ve disiplini sağlamış durumdayız. Ve bunun sayesinde de muazzam bir tasarruf var. Ve bu tasarruf miktarı gayri safi yurt içi hasılanın %1,8'ine kadar bu sene çıkması öngörülüyor.
Yardımcı olayım mı? Kameramanınız olabilirim.